Allah senin cezanı versin. Tüh hayvan. Ya hayır ya, bu böyle parmağına girmiş gibi yapıyor galiba. Benim böyle içim çıkıyor var ya bunları izleyince. Iıı, çok kötü. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz, hoş bulduk diye hızlı bir giriş yapıyorum. Bugün sizlere TikTok akımlarını, TikTok makyaj akımlarını incelediğim, tepki verdiğim bir video çekmek istedim. Videoları böyle derlediler, yaptılar, hiç görmedim. İlk kez burada sizinle izleyeceğim. Ben de çok heyecanlıyım. Acaba nasıl şeyler çıkacak? Yani hepsini yaparım da ben şimdi onların. Hepsini yaparım da. Hadi neyse, insanlar emek veriyor falan, böyle çok sivri dilli olmamaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. O zaman hazırsanız videoya <laughs> geçiyorum. Tamam, bant yapıştırmış, boyamış, ayıcığını kesip koymuş. E, rimel, kirpik, mirpik, ayı, biraz kan. Bana böyle basit şeylerle gelmeyin abi, anladın mı? Basit basit işler. Tam lateks sürdün, elli bin liralık lateks. Sık içine seviye. Tabii benim de lateksim olsa. Gerçekçi duruyor. Duruyor ya, şimdi hakkını yemeyeyim, çok gerçekçi duruyor. İyi. Ama işte lateksim olsa ben de yaparım. Ne yapıyor? Drag queen'imsi başladı. Robot yapar kesin. Aynen. Boyaların kalitesine bakar mısınız abi ya? Gerçekten çok güzel. Burada biraz şok var ama. Tabii al vaksını. Oh, kalıbını koy. Tabii canım. Bunlar, bu tarz şeyler çok gerçekçi gözüküyor ve ben makyajla ilgilenmeden önce bunlara bakamıyordum. Çünkü gerçek zannediyordum. Yine zengin birileri makyaj yapıyor. Bir kere de şurada benim gibi malzemesi olmayan biri makyaj yapsın ya. Çıkıp bir alnından öpeceğim. Tamam yani ortalama, çok beğenmedim açıkçası. Yapay duruyor. Zaten yapmam. Bu tarz konseptli videolara bayılıyorum. Bunlar gerçekten hem makyaj, bak mükemmel abi. Hem makyaj hem konsept olarak aşırı çekici yani. Ee, boyuyor. Ya ben bunu biliyorum ya. Hi mister White, mister Hi mister Ten Malone gibi bir şey bu. Bunu ben de yapayım dedim. Sonra TikTok'ta böyle önüme gelen herkes bu mister Snow, Ten Malone falan fistan yaptığı için bıktım açıkçası. Yani ben sevmiyorum. Birazcık midem kalktı bu şey makyajından. İşte mister White, mister bilmem ne. O yüzden beğenmiyorum yani bacım, kusura bakma. Uğraşmışsın ama emeğine sağlık. Ama ben beğenmiyorum. Baydı çünkü beni biraz. Bunaldım. Ama evet, kamerayı kapa aç. Onları biz de biliyoruz onları. Onları biz de biliyoruz.
Heh. Hadi geç. Hadi geç. beş yüz kere izledim onu ya. Bak bu da gitmiş hazır almış. Bunlar da zannediyor ki ben makyaj yapıyorum. Beni delirtiyorlar. Beni çıldırtıyorlar. Bravo. Bravo. Tabii gerçekçi durur çünkü yapma yani. Yapıştırdın, su koydun üstüne. Bir şey söyleyeyim mi? Bu bayağı orijinal bu arada. Bunu çok beğendim. Bunu vallahi çok beğendim ha. Abo. Ya hayır ya, bu böyle parmağına girmiş gibi yapıyor galiba. Benim böyle içim çıkıyor var ya bunları izleyince. Iıı, çok kötü. Çok minimalistik duruyor. Ama hı, çok fena. Çok başarılı. Kolay, easy. Yani böyle basit basit şeylerle. Yani hoş olmuyor benim gibi bir insana. Ama ilk kez bald cap kullanmayan birisini gördüm. Benim gibi streçle uğraşıyor. Hayret. Ne oldu bacım, param mı yok benim gibi? Bu arada bundan bayağı hoş bir şey çıkabilir, mumlu falan. Fikir güzel yani. Bakın beyaz boyaları ne kadar kaliteli görüyor musunuz? Ben beyaza boyuyorum. Hiç böyle kalıp gibi durmuyor yani bu. Aşırı beğendim. Ama çok kolay aslında. Yani. Evet. Bir nebze. Boyaları çok kaliteli. Hem pahalı ama parayı hak ediyor yani. Çok kaliteli açıkçası. Rengini veriyor. Bizim beyaz boyalar sekiz kat sürüyorsun anca renk veriyor. Biraz sıkıntı. Sen de boş şov yapma, o kadar uğraşmadın yani. Biz de biliyoruz streç yapmayı. Ne yapıyorsun ya sen? Allah seni kahretsin. Allah senin cezanı versin. Tüh hayvan. Oho, içim gitti buna. Ay. Çok fena ya. Yürü git. Anam baban aklı çıkacak manyak. Oha bunu git. Allah seni. Bu kadını tanıyorum. Bir şey, adını unuttum. Bu kadının işçiliğini çok beğeniyorum ama bana sadece çok şey geliyor. Hamur hamur. Her şeyi hamurla yapıyor. Bu da gölge oyunlu bir makyaj. Bunu nasıl yapıyorlar? Bu böyle yüzü böyle. Bunu, bunu anlayamadım. Bunu gerçekten anlayamadım yani. Ay şam şeytanı kurusu seni. Çok güzel yapmış. Bayıldım. Bunu da artık yapmayan YouTuber, TikToker, Instagrammer, Twitterer, yani hiçbir insan evladı kalmadı bunu yapmayan. Sağ olsun bacımsu bir akım çıkarttı. Her önüne gelen yapıyor.
İşte bunu yapanlar da diyor ki vücut boyama yapıyorum. Yürü git ya. Yürü git yani. Şimdi beni burada konuşturma. Yüzüne makyajı yap, beyaz boyayı sür, iki tane fondöten akıt. Vücut boyama yaptım. Hadi oradan yemezler. Basit. Ama hoş duruyor. Şimdi ben bu tarz böyle basit ama hoş duran şeyleri herkesin yapmasını beğenmiyorum. Sonuçta bu fikri birisi buldu, o fikir ona ait ve herkes yapıp şey diyor. Ben işte yetenekliyim yaptım. Yetenekli değilsin. Yetenekli değilsin, bunu sakın unutma. Aptal. Hiç beğenmiyorum. Beğenmedim. Beğenmeyeceğim de. Çok basit çünkü. Bakar mısınız? İşçilik var mı bunda? Yok. Yok yani. Eve gelirim günlük makyajımda. Şuramı beyaza boyarım. Ben bile yaparım bunu. Yani ben her türlü her şeyi yaparım da. Biraz ayak fobim var da <laughs> çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Ama çok güzel yapmışlar. Ki bence yüzdense bacağı yapmak daha kolay geliyor bana. Çünkü yüzün aynadan bakıp tam tersi yapıyorsun ama bacak öyle değil, direkt gördüm. Allah hayvan. Ha, biliyorum peçeteye geçirdin elini değil mi? Çok gerçekçi duruyor çünkü ürün kaliteli. Ürün. Bunlara bayılıyorum. Ben de çok yapmak istiyorum böyle neon mu denir ne denir. Ama boyasını bulamıyorum ya bir türlü. Ama çok güzel olmuş. Çok estetik duruyor yani. Yine kameraya vuracak galiba ya da böyle kafayı mafayı her şeyi kapatacak. Kapat. Gel. Bum. Bum. Daha başarılı olabilirdi ama güzel. O şey bu aralar rahibe tiplemeleri çok moda. Çok revaçta yani. Ben bu kızı da biliyorum. Böyle Monster High oluyor. Monster High oluyor falan işte böyle Monster oluyor. Red Bull falan oluyor. Güzel. Çok beğeniyorum. Fikir güzel. Artık vücut boyama makyajları böyle yetenekten çok görsele kaydı. Hani çok basit bir şey bile olsa çok estetik durduğu halde tutabiliyor yani. Hayır ya, ben bunu izlemiştim. Instagram'da gördüm ben bunu. Ayağınıza yapmayın ya. Ayak sevmiyorum. Yani ayağın altına bilemedim. Wax'ı sürdü. Resim çizdi. Kan batırdı. Oldu sana vücut boyama. Oldu canım. Daha çok üstüne vişne suyu dökülmüş gibi duruyor. Bunu da çok beğeniyorum. Aa, bu, bu göz fikrini çok beğeniyorum. Bu da aynı şekilde. Bunlar zor gözüken malzeme olduğu takdirde gerçekten kolay olan makyaj. Plankton! Kolay olan makyajlar. Cümlemi bitireyim.
Yani bu da aynı şekilde. Böyle basit makyajlar wow diye tepki alıyor. Zor makyajlar almıyor ya, ona deliriyorum açıkçası. Emek var emek. Bu kadın benim hikayeme baktı. Bu kadın benim hikayeme baktı. Bu kadını yerim. Bu kadını çok seviyorum. Hikayeme bakmıştım. Yine bald cap kullanıyor. üç yüz elli euro o. üç yüz elli euro. Euro. Avro. Tabii kullanırsın. Biz de streç film takalım abi kafamıza. Mis gibi ya. Gölgelendirmeler, şeysiler. Voldemort olamazsın herhalde. Burnunu kapamadın çünkü. Zombi mombi. Uzaylı. Zuzaylı. Tüpçü Fikret. Onun da iki tel saçı var. Şey, Gollum muydu? Evet. Benim izleyeceğim videolar bitti. Siz nasıl buldunuz videoyu? Makyajları nasıl buldunuz bu arada? Hani arasından seçip de aa Selin bak bu fikir çok güzelmiş, hani bunun gibi şeyler yapabilirsin derseniz lütfen bana hani şu video bak şu güzeldi falan diye yazarsanız çok sevinirim. Çünkü ben de böyle fikir arıyorum. Onun dışında böyle zor gözüküyor makyajlar. Tabii ki de emek var. Kimsenin emeğine saygısızlık asla etmem ama gerçekten malzeme olduğu zaman dünyanın en kolay makyajları yani hepsi. Bence bir tık da böyle hani malzemesi olup tak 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 yerine koyup yapılmaktan ziyade malzemesi olmadan, yani benim gibi kardeşçiklerimizin yaptığı videolar daha mantıklı, daha emek sarf edici geliyor. Çünkü zaten bald cap'i takınca makyaj kel oluyorsun yani. Ama onun yerine streç film bağla, onu kapamaya çalış falan filan, böyle el becerisi ve uğraş gerektiren, emek gerektiren şeyler benim daha çok hoşuma gidiyor açıkçası. Onun dışında başka diyecek bir şeyim yok benim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olup yanındaki zile böyle tık yapıp bana da bir yorum atarsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.